Onlar Deniz Kuvvetleri'nin gözbebeği. Yerli ve milli kurtarma gemisi TCG Alemdar 7 gün 24 saat görev başında.
Takriben 15 dakika sonra Umuriye Limanı'ndan avara edilerek ileri intikale geçilecektir.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesindeki yerli ve milli kurtarma gemisi TCG Alemdar'da görev yapan kahraman Mehmetçik, Kurban Bayramı'nı Mavi Vatan'da nöbet tutarak karşıladı.
İyi bayramlar.
Sağ ol.
TCG Alemdar'ın komutanı askerlerle bayramlaştı.
TCG Alemdar Komutanlığı, Mavi Vatanımızda, yurt içinde, yurt dışında ve dünya denizlerinde tarafımıza tevdi edilecek görevlerin icrası maksadıyla bayram tatilleri dahil 7 gün 24 saat harekata hazır bir vaziyette personeliyle birlikte bulunmaktadır. Kurban Bayramı'nı en içten dilekleriyle kutlarım arkadaşlar.
Bu bayramda ailemizden uzakta Mavi Vatan'da görevimizin başındayız. Buradan tüm gazi ve şehit aileleri olmak üzere ailemin, sevdiklerimin, komutanlarımın ve silah arkadaşlarımın Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Başta şehit ve gazi yakınları olmak üzere al bayrağın gölgesinde bayram nöbetinde olan içeride ve ülke sınırları dışındaki komutanlarımın, silah arkadaşlarımın ve büyüklerimin bayramını kutlarım.
Afiyet olsun. Sağ olun. Afiyet olsun.
Komutanla askerler aynı sofrada buluştu. Birlikte bayram yemeği yedi.
Bayramın en keyifli anlarından birisi de bayram yemeği. TCG Alemdar gemisinde personel ve TCG Alemdar komutanı birlik ve beraberlik içerisinde bayram sofrasını paylaşıyor.
Kurtarma gemisi TCG Alemdar 2017 yılında başladığı görevinde çok sayıda kurtarma operasyonuna katıldı. Gemi su üzerinde ve altında verilebilecek bütün kurtarma görevlerini yerine getirebiliyor. Deniz altında görüntüleme yapabiliyor.
Dikkat! Personel bayramlaşma taburunda emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.